Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ufak bir Lamborghini açılımı yapacağız ve aynı zamanda hesabımda günün ilklerini açacağız. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. P U B G Mobile Lamborghini işbirliği şu an oyunda mevcut. P U B G Mobile on dokuz Temmuz'dan dokuz Eylül'e kadar Lamborghini işbirliği devam ediyor. Daha önce piyasaya sürülen modeller de bu çarkla birlikte geldi. Araç toplama sistemi kapsamında oyuncular ortaklıktan ne kadar çok Lamborghini modeli toplarsa o kadar büyük oyun içi ödüllerin kilidini açacaklar. En sevdiğiniz modeli seçin ve Lamborghini ile yenilmez olun. Gelin hep beraber Speed Drift'i inceleyelim. Söylediğim tarihte gösterdiğim modellerin hepsi oyuna eklendi. Ben de üç bin dört yüz altmış üç jeton var. Yani iki anahtara tekabül ediyor. Şimdi öncelikle ödüllerin izlemesinden ödüllere şöyle bir göz atalım. birde üç jeton, ikide dokuz jeton, üçte paraşüt ya da sisi seçmenizi istiyor. dörtte ya sarı saçı ya siyah saçı seçmenizi istiyor. beşte ya Uzi deseni ya S K S desenini seçeceksiniz. altıda iki setten biri, yedide bir anahtar, sekizde iki anahtar veriyor. Ama yediye ya da sekize ulaşmak tabii ki bayağı zor. Bayağı U C yakar. E, temkinli hızlandı bayağı U C harcıyorsunuz ama garanti olarak ilerliyorsunuz. Direkt hızlandı ise U C'nizin yanma ihtimali daha yüksek. Şimdi jetonlara bir bakalım. Neler alabiliyormuşuz. Şimdi yeşil güzel model gelmiş. Bu bir bir anahtar. Bu üç anahtar. Bu turuncu araca uygulanıyor. Ufak ikili araca. Bu Toros Dacia'ya uygulanıyor. Ama sarı olan bayağı iyi. Bu da U A Z'a geldi. Güzel gözüküyor. Burada ödül alma kısmı var. Buradan jetonlarla eşyalar alabilirsiniz. Eğer ki anahtarınızı jetona dönüştürmek isterseniz buradan da dönüştürebiliyorsunuz. Bir sonraki etkinlikte de istediğiniz aracı anahtara dönüştürüp alabilirsiniz. Ee, ben geçenki etkinlikten anahtarım vardı. Anahtarı jetona dönüştürdüm. Şu an bende üç bin dört yüz altmış jeton var. Jetonla anahtar alabilirim tabii ki. Yani bu jetonlar süresiz. İsterseniz jetonlarınızı harcamazsınız. Bir sonraki etkinlikte kolay bir şekilde araç alabilirsiniz. Şaheser sistemi burada da devreye giriyor. Toplamda sekiz tane Lamborghini deseni toplamanız lazım. Araba galeri sistemi burada da devam ediyor. üç tane Lamborghini aldığınızda buradan araba galerisini açabiliyorsunuz. Yani aynı markadan üç tane elinizde olması gerekiyor. Bentley sistemi de öyleydi. Ya ben de e, şimdi Speed Drift'ten ben ne aldıydım? Bugatti aldıydım. Bende bir tane Bugatti var. Mesela iki tane daha Bugatti alsaydım direkt lobi alabiliyordum. Yani aynı markadan üç tane aracınızın olması gerekiyor. Bu Speed Drift için geçerli bu arada. Speed Drift indirim kuponları nerede derseniz etkinlikler kısmına geliyorsunuz. Burada Okyanus Serüveni kısmı var. Buradan Speed Drift hız kuponlarını toplayabilirsiniz.
Ve garanti ödül sistemi yine devam ediyor. Bakın bu şekilde. Şu an bende iki bin U C gözüküyor. Satın alma etkinliğinden bin beş yüz U C'mizi de alalım. Toplamda üç bin beş yüz on beş U C'm var. Şimdi benim U A Z'a Aston Martin desenim var. Ee, hemen bakalım. Sedan Dacia'ya Dodge desenim var. O turuncu arabaya ise Bugatti desenim var. Yani desenim olmayan bir araca maalesef Lamborghini deseni gelmemiş. Yani turuncu araba, Dacia ve U A Z. Kararsızım. Ee, bir anahtar harcamayı düşünüyorum. Sizce U A Z'a mı desen almalıyım? Turuncu araca mı? U A Z mı, Dacia mı, turuncu araç mı? Yorumlar kısmında buluşalım. Bu arada şu desenleri incelemedik ya. Şunu. Bunlar yeni geldi bak. Bu yeni geldi. Bu bir anahtar, bu üç anahtar. Ya böyle pek afilli renkli araçları ben sevmiyorum. Siz kaç U C'ye neler çıkarttınız? Yorumlar kısmında buluşalım. Hadi ufak bir açılım gerçekleştirelim. İndirim kuponum yok maalesef. Direkt başladık. Bir attı. İki atsaydı sarı olurdu. Hızlan diyeceğim, fazla uca basmayı düşünmüyorum bu çarka. Direkt yandı. yüzde yüz yandı. Kırmızı geldi. Evet. Ee, zamanında Prime Prime Plus abonelikleri vardı. Bu abonelikler sayesinde kuponları biriktirip e, bu şekilde jeton da kasmıştım. altmış U C yerine on U C açılım gerçekleştiriyordum kuponlarla ve bayağı jeton biriktirmiştim. E, şimdi o kuponları e, sadece bazı etkinliklerde süreli olarak kazanabiliyoruz. Bir de pembe kupon var bildiğiniz üzere özel teklifler kısmında. O kuponlarla da buradan açılım gerçekleştirebilirsiniz. E, bu arada e, size şu indirim kartını nerede kullanabilirsiniz onu da göstermek istiyorum. Bunu spin şans çarklarında kullanabilirsiniz. Yani nihai, X-Suite ya da araç çarklarında kullanamazsınız. Bu tarz spinlerde kullanabilirsiniz. Bakın sıfır U C'yi. Onu da söyleyeyim. Yani aman araç jetonu çarkı geldi işte yok nihai geldi ben işte jeton biriktireyim onu alayım da açayım diye düşünmeyin. Zaten önceden paylaşmıştım. Tekrardan soranlar var diye de üzerinden geçmek istedim. Şimdi hesabımda günlüklerini açalım bakalım hesabım ne kadar şanslı. Pek araba çarkına bulaşmak istemiyorum. İki tane anahtarım var zaten. Yüzük attı. Hiç uğraşmayacağım yüzükle. Hemen The Lovers'a geçelim. Uzun zamandır da hesabımda günlüklerini açmıyorum bu arada. U C yoktu. Daha yeni çektim U C'yi. Hadi bismillah. Ee, uzun zamandır açmıyorum. Bari bir jest yapaydın. Tamam. Direkt sandıklara geçelim. Bu kıyafetlerin sürelerini, süreli hallerini de diğer sandık kısmından alabilirsiniz. Grafiti severim. Şu kısımdan alabilirsiniz. Bunlar da süreli üç günlük. Buradan da almak mümkün.
Grafiti severim. İki tane olmuş. Sakın yoldaş atma, kalpten giderim. Jetonla aldım. O ne? Iy, tüylü benekli set attı. Hiç sevmem. Ama yoldaş ataydı da ölürdüm yani. Kalpten giderim. Çünkü direkt etkinlik geli gelmez jetonla ben aldım onu. Bir an o tarafta durunca kalpten gittim. Sessizleştim. Buradan da bir aracı atmadı gitti ya. Alevli mumyaya geldik. Hadi bakalım hayırlısı. Belki bir şeyler atar. Hadi bakayım. Güzel bir şeyler ver. Püh. Popülerlik. Özel sandık kaldı. İki gün sonra da premium sandık geliyor. Premium sandığın içeriğini de paylaşacağım. Soranlar var. YouTube'da da diğer sosyal medya hesaplarımda paylaşmıştım. Hala soranlar var. Onları da ilk video olarak paylaşacağım. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar. Sizce ben hangi Lamborghini araç desenini almalıyım? Yorumlar kısmında buluşalım. Dediğim gibi turuncu araca, Dacia'ya ve U A Z'a aslında desenlerim var. Ancak e, en çok hangisi oy alırsa ona göre bir Lamborghini araç deseni almayı düşünüyorum.